Takipçim, hey takipçim, hoh takipçim. Bugün size iki malzemeli bir simit tarifi vereceğim. Semiramis Pekkan paylaşmıştı. Gidiyorum malzemeleri getirmeye. Varsın böyle geçsin ömrüm, neşeyle dolsun bari her günüm. Hani benim sevdiklerim, hani gönül verdiklerim, hasret gider ben giderim. Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler. Şimdi tarife başlıyoruz. Bir bardak badem unu koyuyoruz. Bir çay bardağı yoğurt diyor ama biraz kontrollü koyuyor. Bunu böyle yoğuruyor bu. Bu biraz cıvık oldu Semiramis Hanımcığım. Azıcık daha mı koysam? Çok azıcık daha badem unu ekliyorum. Şimdi bundan böyle bir top alıyoruz. Ortasını deliyoruz. Hı. Oldu. Bu ölçekten üç küçük simit çıkıyor. Şunu söylemem lazım. Badem unu pahalı bir şey. Bademin kilosu kaça? Yani bademin kilosu da pahalı olduğu için ekonomik bir tarif değil gibi ama diyetler için güzel, kilo kilo yemeyeceğinize göre atıştırabileceğiniz güzel bir şey olabilir. Üstlerine yumurta sarısı sürüyorum. Susamlarımızı da koyuyorum. yüz seksen derecede pişirip hemen geliyorum. Simitlerimiz pişti. Şöyle tipini de göstereyim. Çok diyet. Güzel. Vallahi güzel. Bunu böyle akşamüstü çayında peynirle birlikte çayına bana bana yapın.